Yarışsever'den tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir Perşembe saat yirmi iki kırk yedi. yirmi dokuz Ocak'taki yabancıların ikinci programı olan Gulfstream Park yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız ve siz yarışseverler paylaştığım videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz kanalıma abone olarak. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için ise görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceğinizi aktarmış bulunuyorum. Dileyen yarışseverler ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirler. Şimdi işimize dönelim. Gulfstream Park yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. Yedili plase birinci koşu ile yirmi otuz beşte başlıyor. Maiden dişi üç yaşlı İngilizlerin kısa mesafe bin metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben yedili plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ilk yarışına çıkacak olan on numaralı Exchange Moment diyorum. Dileyen yarışseverler bu safkanı tek olarak değerlendirebilir. Ama rahat bir yarış izlemek isteyen yarışseverler var ise önereceğim ikinci safkan elli dört handikap puanı bulunan dokuz numaralı La Dedeme'yi tüm yarışseverlere öneriyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında on ve dokuz numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere aktaracağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile yirmi bir sıfır beşte başlıyor. Maiden üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin altı yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Maiden yarışta sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden fazla safkana yer vermek istedim. Altılı ganyanın başlangıç ayağında yarışseverler altı safkan önereceğim. Önereceğim ilk safkan ise elli altı handikap puanı bulunan dört numaralı X-Stop diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise rakibi konumda çıkacak olan kırk üç handikap puanı bulunan beş numaralı Royal Meeting diyorum. Bu iki safkan küçük kuponlarda yeterli olabilir ama sürpriz arayacak yarışseverler ve geniş oynayacak yarışseverler varsa önereceğim bu ekstra dört safkanı da kuponlarında eklemelerinde fayda olacaktır. Önereceğim üçüncü safkan ise kırk bir handikap puanı bulunan altı numaralı Sadio diyorum.
Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan ise otuz üç handikap puanı bulunan üç numaralı Nono Rock diyorum. Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan ise kırk üç handikap puanı bulunan sekiz numaralı Geometrico diyorum. Tuttuğum son safkan ise otuz yedi handikap puanı bulunan bir numaralı Water Key'i tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında dört ve beş numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olabilir. Eğer geniş oynayacak yarış severler varsa önerdiğim dört safkanı kuponlarında bulundurmaları yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarış severlere tek önerisinde bulunacağım. yetmiş beş handikap puanı bulunan yedi numaralı Deo Forte'yi tüm yarış severlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yetmiş beş handikap puanı bulunan yedi numaralı Deo Forte tek. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarışseverlere beş safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan altmış dokuz handikap puanı bulunan iki numaralı Mista Donzella diyorum. Önereceğim ikinci safkan ise elli beş handikap puanı bulunan dört numaralı He Held No Saint diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan ise elli beş handikap puanı bulunan yedi numaralı Quanto Sol diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan kırk üç handikap puanı bulunup sürprizin gerçekleştirebileceğini düşündüğüm sekiz numaralı Swanis Cat diyorum. Tuttuğum son safkan ise elli altı handikap puanı bulunan beş numaralı Western Windy'den güzel bir performans izleyebiliriz. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında bu önerdiğim beş safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan doksan beş handikap puanı bulunan üç numaralı The Gahut diyorum. Daha sonraki önereceğim ikinci safkanım ise seksen yedi handikap puanı bulunan dört numaralı Colonel Tom diyorum. Üçüncü olarak önereceğim safkan doksan handikap puanı bulunan yedi numaralı Distonary Mark diyorum. Tuttuğum son safkan ise seksen sekiz handikap puanı bulunan sekiz numaralı Earth'tan güzel bir yarış izleyebiliriz. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bu önerdiğim dört safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geldiğimizde ise şartlı dişi dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin metre kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarışseverlere Alternatif tek önerisinde bulunacağım. Ama geniş oynayacak yarışseverler var ise rakibi konumundaki üç safkanı kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Önereceğim alternatif tekim yetmiş dört handikap puanı bulunan dört numaralı Gitana'yı alternatif tek olarak öneriyorum. Geniş oynayacak yarışseverler rakibi konumundaki önereceğim üç safkanı kuponlarında bulundurmalıdır. Önereceğim ikinci safkan yetmiş beş handikap puanı bulunan yedi numaralı Sweet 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 diyorum. Daha sonraki önereceğim üçüncü safkanım ise altmış altı handikap puanı bulunan iki numaralı Old the Apples diyorum. Tuttuğum son safkan ise altmış dokuz handikap puanı bulunan beş numaralı Classy Beast'ten güzel bir yarış izleyebiliriz. Altılı Ganyan'ın tabelayında dört numaralı safkan alternatif tek olarak değerlendirilebilir küçük kuponlarda. Eğer geniş oynayacak yarışseverler var ise rakibi konumundaki önerdiğim üç safkanı kuponlarında bulundurmaları yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı dişi dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan seksen handikap puanı bulunan dokuz numaralı Morning Colors diyorum. Tuttuğum son safkan ise yetmiş dokuz handikap puanı bulunan dört numaralı La Cara Binauti'dan güzel bir yarış seyredebiliriz. Altılı Ganyan'ın son ayağında bu önerdiğim iki safkan yeterli olacaktır. Gulfstream Park yarışları için altılı ganyan tahminimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli kırk sekiz T L'dir. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.